Dedeler, babaanneler, anneanneler ne yapıyorlar? Torunlarını seviyorlar. Çocuklarını sevmeye vakitleri olmuyor, akıllarına gelmiyor. Dünya koşuşturmacasıyla. Sonra yapamadıklarını, edemediklerini torunlarına. Ondan sonra da nasıl seviyorlar severken de bu sefer dozu kaçırarak, değil mi? Şımarta şımarta, vere vere. Anneler babalar diyor ki ya yapma anne, yapma baba. Çocuk şımaracak. Çocuk bu şekilde sen her şeyi verdiğinde ben bu çocuğu nasıl zapt edeceğim? Kural koymamız lazım. Yesin yesin yavrum, içsin içsin yavrum, etsin etsin ne olacak? Sen çok fazla sıktın, baskı yaptın ya da ihmal ettin. Torununa gelince yapsın yapsın, etsin etsin. İyi de e şimdi o çocuğun da birazcık kurala da ihtiyacı var. Her yerde bir dengesizlik, dikkat edin. Yani nesilden nesile o aktarım görüyorsunuz. Hep böyle devam ediyor, hep böyle devam ediyor.